Masal Kitabım. Akılsız Nana. Vaktiyle sarayda yaşayan Nana adında tembel bir hizmetçi varmış. Nana iş yapmayı sevmez, kendine verilen işleri de yarım yamalak yaparmış. Saraydaki hizmetçibaşı Nana'yı uyarıp dururmuş. Ama Nana söz dinlemezmiş. Sonunda hizmetçinin tembelliği padişahın kulağına kadar gitmiş. Padişah Nana'yı merak etmiş. Uzaktan uzağa gözlemlemiş. Bakmış ki hizmetçi tıpkı anlattıkları gibi iş sevmezin teki. Adamlarına "Derhal bu hizmetçinin maaşını yarı yarıya indirin. Belki hatasını anlar da davranışlarına çeki düzen verir," demiş. Nana'nın maaşı böylece yarıya inmiş. Ama değişen bir şey olmamış. Nana kendini düzeltmek yerine hizmetçi başını ve saraydaki diğer çalışanları suçlamış.
Beni çekemedikleri için padişaha şikayet ettiler. Ben hepsinden daha çok iş yapıyorum.
Diye söylenip durmuş. Kimse ona kulak asmayınca Nana daha da kızmış. İşi gücü bırakıp odasına kapanmış. Padişaha uzun bir mektup yazarak kendisini övmüş. Arkadaşlarını suçlamış. Mektubun sonunda da
Siz değerli padişahım çok cömert birisiniz. Lütfen maaşımı yükseltiniz.
Diye istekte bulunmuş. Mektubu padişaha gönderip merakla beklemeye başlamış. Fakat aradan günler geçmesine rağmen padişahtan hiçbir cevap gelmemiş. Nana bu kez daha da ısrarcı bir mektup yazarak padişaha kendini acındırmaya çalışmış. Fakat yine cevap alamamış. Nana bu kez de iyice hiddetlenerek
Siz nasıl bir padişahsınız ki mektubuma cevap vermiyorsunuz? Sizden maaşımı artırmanızı istedim. Neden susup duruyorsunuz?
Diye sormuş mektubunda. Tabii yine cevap yok. Nana hırsını alamayıp böyle üst üste 5 mektup daha göndermiş padişaha. Öfkeyle neler yazmış neler. Sonunda padişahın veziri gelen bu mektuplara dayanamamış. "Padişahım, af buyurun ama neden bu saygısız hizmetçinin ağzının payını vermiyorsunuz?" diye sormuş. Padişah omuzlarını dikleştirmiş ve gülümseyerek vezirine bakmış. "Akılsız birine cevap vermek, onun seviyesine inmek demektir de ondan," demiş. "Şimdi onun suçunu affedersem kusurunu görmeyecek. Cevap yazsam durmadan kendini savunacak. Susmak akılsız kişiye verilen en iyi cevaptır. İçimden bir ses Nana'nın saraydan kovulmasının yakın olduğunu söylüyor."